Buyurun, iyi günler.
Geldin mi koçum?
Geldik Yavuz Bey. Kızı okula Atayı anma törenine götürmüştük de.
Aferin koçum, böyle işte. Vatandaş atasının kıymetini bilecek.
Her zaman.
Hiç babam hiç. Efkarlanacak tabii. Bugün onun için çok özel bir gün.
Sabahtan beri söylenip duruyor zaten. Tansiyonu yükseldi.
Söylenir anne. Cumhuriyet'in onuncu yılını görmüş adama bugünleri yaşatmak kolay mı?
Kemalizmi Talibanlara benzettiler oğlum. Daha ne göreceksin?
Ben de rakımı içiyorum.
Zıkkım iç.
Her on Kasım içerim serbest. Beyaz leblebiyle.
Koroda çok güzel kızlar varmış tertip.
Ne yapayım?
Ne güzel dinleriz öyle yumuşak yumuşak.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Anıtkabir'e mi gitti Sabri Bey?
Nasıl gitsin anneciğim? Anıtkabir ta Ankara'da. Sedat Bey var ya, Sedat Bey yukarıda. Saklanmış, onu arıyorlar.
Hmm. Rahmetliyi Anıtkabir'e gömdüklerinde ne kadar ağlamıştık Ayla.
Bugün de bununla bozdu.
Hey gidi hey, hatırladın mı Ruknettin? Her on Kasım'da mendilleri yırtardık. Ayla.
Efendim anneciğim.
Saat kaç kızım, başladı mı tören?
Çoktan anneciğim.
Niye beni kaldırmadın kızım?
Sabahtan beri içiyor Türkan abla.
Hayrola Cemil Bey, izinli misin bugün?
İzinliyim. Benim adım Cemil. On Kasım'da içerim.
Oh, buldu bahanesini.
Onun için içiyorsan yarasın. Bir kadeh de benden.
Sağlığına.